Herkese merhabalar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Öncelikle e, yeni yurda geleceklere, yerleşecek olanlara selamlar. E, bu videoda hemen size kaldığım, yedi sekiz aydır kaldığım K Y K yurdunu anlatmaya karar verdim. Çünkü neden? E, ben Ankara'ya geleceğim zaman, yerleşeceğim zaman yurtların işte videolarını, fotoğraflarını falan çok merak ediyordum. O yüzden yeni gelecek olanlar da merak ettiği için kaldığım, deneyimlediğim kadar bu yurdun videosunu çekmek istedim. yedi aydır kaldığım benim asıl yurdum. Şu an başka birisinin odasındayım ama bu odada kalmadım. Öncelikle onu söyleyeyim. Çok acele ediyorum, farkındayım çünkü o kadar az vaktim var ki. Şimdi size hemen anlatayım neden böyle bir odada, kendi odamda çekmediğimi. Şu an odadaki arkadaşlarım hazırlanıyor. E, toplu halini size belki yarın bir çekerim. Onu da bu videoyu şu an koyabilirim bir yerlere. Ama şu an oda gerçekten karışık. O yüzden onu çekmedim. Başka bir odayı çekeyim dedim. Ablaya sordum işte görevlilere. Bu, burada çekebilirsin dedi. Bu oda biraz garip şekilli. Şimdi sizle beraber hem odayı gezeceğiz hem odada gezerken yurttaki kurallar, işte ne bileyim yemek falan, giriş çıkış saat gibi küçük minik şeyleri de söyleyeceğim. Ee, öncelikle bir odaya bakalım. Ben size güzelce anlatayım. Arka kameraya geçeyim. Bakalım. Umarım e, güzel yerler kazanmışsınızdır. Güzel bir üniversite hayatınız olur. E, bizim gibi pandemi falan denk gelmez. Ne bileyim öyle. Hadi geçelim videoya. Şimdi arkadaşlar odanın katını, numarasını göstermeden size hızlıca gezeceğim. Şöyle bir buradan girdiğimiz zaman burada bir ayakkabılık oluyor. Bu şekilde buraya ayakkabıları. Biz mesela burayı da kitaplar için kullanıyorduk. Böyle güzel bir e, ayakkabılık dolabı falan var. Burada askıları varmış bu arkadaşların. Bizim yoktu. Burada kurallar var işte. Sanırım burayı da ayakkabılık olarak kullanıyorlarmış. Ama bizim odada böyle bir yer yok. Şimdi böyle bir dolap var. Bu iki kişiye ait dolap oluyor. bir ve iki numaralı mesela. Buraya mesela ayna koymuşlar. Selam. O çok pismiş. Burada eşyalar var. Sanırım bilmiyorum neyin eşyası. Ama eşyasız olur. Kilitler de olmaz odada. Onların şöyle döneyim. Mesela burada da yine iki kişilik bir dolap var. Arkadaşlar size bir tane örnek dolap göstereyim mesela. Şöyle bir örnek gıcır diyor. Mesela üstte gördüğünüz gibi bir alan oluyor. Buraya askılarınızı, montlarınızı asmak için bir alan. Yine buraya eşyalarınızı koyuyorsunuz. Burası ve burası var. Şöyle iki katlı bir yer daha var. Buraya yine havlu falan asıyorsunuz, bir şeyler. Buraya kendisi küçük bir ayna koymuş mesela. Buraya da mesela diş fırçası falan eşyalarınızı koyuyorsunuz. Yani bazen yetiyor, bazen yetersiz oluyor. Yani kışın çok yetersiz çünkü her şey yer kaplıyor. Böyle ranzalar şeklinde var. Burada da eşyalar var. Kime ait bilmiyorum. E, odalarda şöyle telefonlar oluyor arkadaşlar. Buradan e, sizi aşağıdaki güvenlik görevlisi arıyor. İşte odadaki kişiler hakkında ya da bir şey olduğunda. Ya da siz direkt arıyorsunuz, direkt güvenliğe bağlanıyor. Böyle burada iki tane masa varmış. Şurada ben oturdum. Burası da şu an Zübeyde Hanım yurdu. Ve güzel, gerçekten bu odanın manzarası çok güzelmiş. Yani görüyorsunuz. Başka da bir şey demeyeceğim. Bugün gökyüzü de güzel bayağı.
Şimdi şöyle devam edecek olursam burada yine iki kişinin bir dolabı var. Burada bir ranza var. Oraya da işte sandalye <laughs> koymuş abla, bilmiyorum. Böyle bir yatak var. Böyle bir çekmeceniz oluyor. Tüm odalarda var bu. Ne bileyim, buraya işte bardaklarınızı, tabaklarınızı koyabilirsiniz. Böyle bir yer. Her odada böyle büyük bir buzdolabı var. Diğer yeni yurtlara göre bayağı büyük kalıyor. Size hemen içini göstereyim ki zaten boştur. Normal sıradan standart bir dolap. Buzluğu da var. Donmuş buzluğu. Yumurta koymak isterseniz ama yumurtayı ne yapacaksınız? Neyse, burayı da hallettim. Bunlarda bir tane daha çekmece varmış. Bizde mesela bu da yok. Garip bir şekilde burada depolama alanı daha fazla. Yine bu örnek bir dolap. Hadi bunu da açalım. İşte buraya mesela prizlerini koymuşlar. <laughs> İfşa ettim birilerini. Neyse şöyle geçeyim. Şöyle bir tane daha yatağımız var. Bir tane daha yatağımız var. Ee, burada da ben varım. Selam herkese. Bu şekilde. Oda turumuz böyleydi. Ben size yurttaki kurallar hakkında birkaç bilgi vereyim. Size şöyle bir odayı göstereyim ama. Evet arkadaşlar, odamızı gezdik. Güzel bir şekilde gösterdim. Dediğim gibi bu oda biraz böyle bu şekilde, yani dikdörtgen bir oda. Kare bir oda olsa böyle olmazdı. Onu da bizim odanın videosunu buraya koyacağım. Şu an çektiğimi koyacağım. Artık dağınık toplu fark etmez. Bir koymuş olayım. Şöyle bir bakın, izleyin. Normalde böyle oluyor ama bu garip dediğim gibi. Evet, bittiyse şimdi tekrardan geldik. Şimdi arkadaşlar yurdun giriş çıkış saati. Yurtta sabah altı akşam on bir arasında giriş çıkış yapabiliyorsunuz. Ee, yani bu saatler size göre değişiyor. Birkaç kere gün içinde giriş çıkış da yapabiliyorsunuz. Yani onda da bir sıkıntı yok. Ee, kahvaltıda sanırım sabah altı buçukta başlıyor. Çok o kadar erken saat bilmediğim için bilmiyorum. yedi de olabilir. Ee, hafta içi on ikiye kadar, hafta sonu on iki buçuğa kadar kahvaltı oluyor. İşte çeşitler o güne göre, işte o günkü yoğunluğu göre o oluyor olmuyor falan. Bazen çok şey oluyor, bazen hiçbir şey olmuyor. Bunda yani yapabileceğimiz bir şey yok sanırım. Öyle oluyor. Akşam yemeği öğlenden sonra dört ve akşam on buçuğa kadar oluyor. Ee, genelde dokuz buçuk gibi yemekler bitmiş oluyor. Mesela on buçuğa kadar giriş yaparsanız parmak izinizi okutuyorsunuz. Yani yemeklerde parmak izini okutarak kahvaltıda ve akşam yemeğinde öyle yemek alıyorsunuz. Ee, mesela diyelim yemek bitti. Siz o zaman su, soda, meyve suyu, süt, işte kahveler olur, çaylar olur. O tarz yoğurt, ayran falan o tarz şeyleri parmak izinizle işte mesela şu anda bu yıl ücretimiz sabah sekiz lira, akşam on yedi liraydı mesela, günlük yirmi beş lira.
Bu dönem dönem değişiyormuş mesela yani. Ben e, diyeceğim üzere yemek ücretleri değişiyor. Siz isterseniz yemek alıyorsunuz, isterseniz de dediğim gibi içecek falan alabiliyorsunuz. Onun haricinde yemekler bu şekilde. Yemekleri alırken de mesela normal sıraya geçtik. Yemekhaneyi çekerim size de. Böyle parmak izi okutma yerimiz var. Ee, kaç kişi yemiş, kaç kişi kalmış işte. Ona göre işte mesela geçen ücretin üzerine ödüyorsunuz. Kartla ve nakit olabiliyor. O size kalmış, o size bağlı bir şey. Onun haricinde yurda girerken de parmak izi okutmanız lazım. Çıkarken de parmak izi okutmanız lazım. Onu da söyleyeyim. E, yurtta güvenlikler var. E, yedi yirmi dört güvenliğimiz var. Onun haricinde mesela akşam diyelim ki acıktınız ya da sevmediğiniz yemek var. Gece on ikiye kadar sipariş verebiliyorsunuz. on ikiden sonra, yani bu yıl on ikiden sonra alınmıyordu. E, artık bilmiyorum daha sonra nasıl olur yani. Yurttan yurda belki değişiyordur. Bizde alınmıyor mesela. Onu da söyleyeyim. Şimdi odalarda mesela altı kişilik ve sekiz kişilik odalar var. dört ya da işte üç falan yok. Çünkü bu tip altı olarak geçen bir K Y K yurdu. Yani en kötü K Y K yurtlarından birisi. Ama ücreti de en az. Ama bu ücret her Eylül-Ekim ayında güncelleniyormuş. O yüzden ücretini şu an mesela iki yüz yetmiş beş ödüyorum ben aylık. Ee, diğer zamanda yani önümüzdeki dönem ne ödeyeceğim ben de bilmiyorum. Onun haricinde yurtta kurslar oluyor. Gitar kursu vardı, İngilizce kursu vardı. Bir de düzgün <laughs> konuşabilmek için güzel bir, ne deniyor ya ona? Ben gitmedim ama diksiyon kursumuz da oluyor. Yani muz ben hiçbirine katılmadım bugüne kadar. Bilmiyorum katılır mıyım önümüzdeki dönem falan. Onun haricinde o kurslara da ücretsiz bir şekilde katılıyorsunuz ve sertifikalı, e, sertifikanızı da alıyorsunuz. Hani kursa katıldığınıza dair. E, belki işinize yarar, onu da söylemek istedim. Dediğim gibi bu kurslar da e, yurttan yurda değişiyor. İşte öğrenci talebine göre daha çok oluyor, daha az oluyor. Belki kapanıyor falan. Onu da tam bilmiyorum. E, din kursu da oluyordu sanırım. Hmm, onu da tam bilmiyorum ama işte yurttan yurda kursları değişiyor bunların. Onun haricinde ara sıra böyle e, duyuru yapıyorlar. Mesela e, ayın belli günde, belli saatinde bir film olur, bir bir şey olur, bir etkinlik olur. Ücretsiz hani git gel, gidip gelmenizi sağlayacak e, ücretsiz etkinlikler oluyor. Onlara da katılabiliyorsunuz. Ama ben hiçbirine katılmadım bugüne kadar. Neden diye sorarsanız hep yani katılmadım, denk gelmedi diyelim. Onun haricinde başka size ne söyleyebilirim? Ee, çamaşır hakkında bilgi vereyim. Çamaşır deterjanınızı, yumuşatıcınızı artık ne kullanıyorsanız onları kendiniz temin etmek zorundasınız. Hafta içi sekiz ile dört arası, hafta sonu da sekiz ile yedi arası sanırım çamaşır atma vaktiniz oluyor. Sıra alabiliyorsunuz işte. Sabahtan gidip isim yazdırıyorsunuz. Haftalık değil yani. İşte on dakika önce gidip atıyorsunuz. Sonra kurutma makinesi sistemi de var. Eğer bir video çekebilirsem onu da buraya koyayım. Ama işte Çektiysem görürüz. Dediğim gibi yurtta çamaşırlarınızı atıyorsunuz. Kurutma makinesi kullanmak isterseniz kurutma makinesine atabilirsiniz. İstemezseniz onları sepetlerde çıkarıp ya da çok poşetinizde çıkarıp koridorlarda böyle çekaslar var. Çekaslara asabiliyorsunuz. Ama benim bugüne kadar hiç başıma gelmedi yine dediğim gibi. Ve bazı arkadaşlarım bazı eşyaları e, maalesef kayboldu. Bunun da sebebi belli. Yani öyle şeyler de oluyor ama benim başıma dediğim gibi hiç gelmedi bugüne kadar. Umarım bundan sonra da gelmez. Ama gerçekten çok üzücü bir durum. Onun haricinde e, mesela nevresim değiştirmek istiyorsunuz. Yine onların saatleri, günleri var. O saatlerde, günlerde gidiyorsunuz, eskileri veriyorsunuz, yeni temiz olanı alıyorsunuz. E, yurtta kendi nevresim takımınızı kullanamazsınız. K Y K nevresim takımını da kullanmak zorundasınız. Mesela bavullarınızı koyacağınız bavulları falan odaya koymuyorsunuz. Onları da eksi ikide bir tane bavul odanız var. Oraya koyuyorsunuz. O eksi ikide yine aynı şekilde mescit var. İşte ibadetlerinizi orada yapabilirsiniz istediğiniz şekilde. Karışan görüşen olmuyor yani. Eksi üçte de mesela çalışma odaları ve hamam var. Hamam diyorum da öyle hamam değil yani banyomuz var bildiğiniz. Ee, bayağı sayısı var. Mesela yirmi otuz tane olabilir, belki daha fazla. Onun haricinde böyle herkesin işte çamaşır, herkesin bulaşıklarını ya da böyle aldığı meyve sebzeyi yıkayabildiği de. Ben mesela pek tercih etmiyorum orada yıkamayı ama işte bu bulaşıklarını yıkamak için falan güzel sıcak su olan, sabun olan bir yer var. Hmm. Böyle bir yer işte. Banyoda değil, e, mutfakta değil, arası bir yer işte. İnsanların orada kişisel bakımını yaptığı bir yerde olabilir. Akşam gidip yüzümüzü yıkıyoruz mesela. Öyle de bir yer. Orayı da çekebilirsem eğer koyarım. Eksi üçün karşısında da çalışma odaları var. E, tüm yurda yetecek sayıda çalışma masası yok. O yüzden yani sınav zamanı bayağı dolu oluyor. Normal zamanda bayağı boş oluyor yani. Onun haricinde onları da çekerim. Çektiklerimi koyacağım. Yani koyabildiğim kadarını koyacağım. Ee, başka ne söylemem gerekiyor? Tuvalet banyo şeyini de söyleyeyim. Ee, sabun genellikle oluyor ama gün içinde hemen bitiyor. Sabun kendiniz alabilirsiniz ya da işte her katta beş altı tane tuvalet var. Onları istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Ee, peçetenizi kendiniz temin ediyorsunuz. Başka ne söylemem gerekiyor? Düşünüyorum şu an. Unuttuğum şeyler var mı diye. Çünkü her videoda bir şey unutuyorum ve su, su içeyim biraz. üç tane asansörümüz var. Onlar genellikle bozulabiliyor. Bir tane daha var aslında o. sıfır, eksi bir ve sekizde duruyor sadece. Öyle bir sıkıntısı var. İşte asansör bazen gerçekten sıkıntı oluyor. Onun haricinde başka ne söyleyebilirim? Ramazan'da mesela bunu merak ediyorsanız eğer onu da söyleyeyim. Mesela Ramazan'da sahur oluyor. İftar da şek- aynı şekilde oluyor. Ama oruçlu ve niyetli değilseniz kahvaltı ve akşam yemeği yine dediğim saatlerde de oluyor. Düşünüyorum şöyle anlatmam gereken bir şey var mı diye.
Sanırım yok. Her şey bitti diye düşünüyorum. Şu an mesela e, bulunduğumuz ulaşım şeylerini de söyleyeyim. Şu an e, otobüsleri kullanabileceğimiz bir Konya yolu e, denilen bir yol var. Tam o yolun üzerinde kalıyoruz sanırım. Aynen. İstanbul Konya yolu mu ne? O yolun üzerindeyiz. Otobüs hatları var. Ama en yakın ulaşım olacak metro, yani Ankara'yı kullanabilirsiniz. Emek ve Bahçeli Evler arasında bu yurtlar. Ben Emek'i tercih ediyorum. Bahçeli Evler'de yürümeyi seviyorum. Güzel oluyor. Başka söyleyeceğim bir şey var mı diye düşüneyim. Sanırım yok ya. Çok bıdı bıdı, bıdı konuştuğum gibi oldu ama biliyorum bunların hepsi size ihtiyaç. Çünkü bana da ihtiyaç zamanında. Ee, başka e, kaldığım yurdun adını söylemedim. Bu arada Beştepe K Y K videosu çekiyorum şu an. Yani kızlar ona göre. Yorumlarda da yazmış olurum kesin kim ne yurdudur diye, diye de sormuş olabilir. Ee, başka şu anlık diyeceğim bir şey yok. Ee, bu videodan sonra yazın yaz okuluna kalıyorum. Orada başka bir yurtta kalırsam eğer o yurdun da videosunu çekerim. Eğer o videodan yararlanmak ve bilgilenmek istiyorsanız ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz değil mi? Abone olmanız gerekiyor çünkü haberiniz olsun. Bildirim de açabilirsiniz. Ee, YouTuber oldum tam. <laughs> Neyse. Neyse arkadaşlar, diyeceklerim dediklerim bu kadar. Umarım sizin için yararlı bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Size yardımcı olabilmişimdir. Dediğim görüntüleri koyabildiysem çok iyi olur. Koyamazsam da yani zaten hepsini anlattım. Geldiğinizde çok büyük bir kolaylık olacağına inanabilirsiniz bana. Bunun haricinde başka bir şey yok. Umarım, umarım istediğiniz yerleri kazanıp gelirsiniz. Kiminiz istediği yeri kazanır, kiminiz kazanamaz. Biliyorum çünkü ben de o kişiler arasındayım. Neyse, umarım hayatınız da güzel olur, güzel gider. Ee, sizin için iyi dileklerim benim bu kadar. Umarım, umarım faydalanmışsınızdır, videomu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmak da istemişsinizdir. Çünkü neden olmayasınız? Birileri benim ismimi söylüyor. Neyse arkadaşlar, videom burada sona erdi. Görüşmek üzere. Eğer başka bir K Y K videosu istiyorsanız aşağıya yorumlara yazarsanız orayı da çekmeye çalışırım. Şimdilik hepiniz hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Video bitti. Herkese selamlar arkadaşlar. Videoyu burada durduruyorum. Birkaç gün sonradan hepinize merhaba. Şu an size kendi odamın e, turunu yapmaya karar vermiştim. Zaten videonun bir kıs- birkaç kısmını söylüyorum. E, şu an otobüse yetişeceğim aslında, acelem var. Hemen size kendi odamın da turunu yapmak istedim. Çünkü dediğim gibi o videodaki gibi değil bizim odalar normalde. O sadece boş olan tek oda olduğu için örnek oda olarak onu gösterebildim. Hemen size bizim odanın turunu yapacağım. İyi seyirler. Arkadaşlar yine giriş kapımız bu kısımda. Gece olduğu için karanlık çekim yapıyorum. Burası yine ayakkabılık, dolap. Burada masamız var. Şurada yine iki kişilik yatağımız. Şurada kocaman yine bir dolabımız. Buradan perdemiz ve bu bize üçlü mesela. Şurada yine dediğim gibi saatimiz var. Ay pardon. Ee, telefonumuz var. Şimdi size odamızın manzarasını göstereceğim.
E, o da böyle bir manzaraya sahip. Şu an araba sesleri çok olabilir. Şurada zoomladığım zaman Anıtkabir'i görebilirsiniz. Gözünüzde daha iyi gözüküyor. Yani onu söyleyeyim size. Böyle bu şekilde. Şimdi devam edeyim. Arkadaşlar burada manzarayı da gösterdikten sonra burada yine bizim de dolabımız var. Şu an içi biraz karman çorman. Yine dediğim gibi bu dolap da bize ait ve bu dolabın da burası böyle buzluymuş. Neyse, bunu da öğrendiğimiz iyi oldu. Şu, şu şekilde devam edeyim. Burada benim dolabım var. dört numarayım ben. Bu şekilde aynen dediğim gibi bir dolap. Burada anahtarlığım var. Neyse yazıyor. Çünkü biliyorsanız eğer ben videolarda neyseyi çok kullanıyorum. O yüzden kendime onu hatırlatması için bir anahtarlık aldım. Neyse burada yine <laughs> yine neyse dedim. Burası da benim yatağım. Burada odada tek kalan arkadaşım. Burada benim bir kırmızı bavulum var. Burası yine diğer arkadaşlarımın yatakları. Burada bir şey var. Bir dolabımız. Burada arkadaşımın eşyaları var. Şunlar da benim ama bunlar kalacak. Bunları daha sonra alacağım. Ee, neyse. Ben dediğim gibi arkadaşlar genel olarak odalar bu şekilde. Umarım size de güzel, kullanışlı bir oda denk gelir. Artık şansa kalmış bir şey. Ee, diyeceklerim dediklerim bu kadar. Videonun devamına devam edebiliriz. Size şimdi detaylı bir çekim daha yapayım. Sonra videonun kalan kısmından devam edelim. Bay bay.